Dört tane şirkete, dört tane bakanlığın bütçesini teslim ediyorsunuz. Bakın ben size söylüyorum. Dışişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bütçelerinin toplamı yirmi dört milyar lira sadece. Bakın yirmi dört milyar lira. Ama şu anda dört tane şehir hastanesinin patronu otuz üç buçuk milyar lira para vereceksiniz. Yazık değil mi? Her bir şirkete, her bir patrona bir bakanlığın bütçesini teslim ediyorsunuz. Yazıklar olsun. Bakın o kadar sağlık çalışanlarına bu hakkı vermiyorsunuz. Burada Sağlık Komisyonu Başkanı'na da sesleniyorum. Efendim devrim yaptık diyorsunuz. Nasıl bir devrim bu? Dün gördük devrimi. Ambulansın içinde olan aslında hasta değildi. Türkiye'nin sağlık sistemiydi ambulansın içinde olan. Bakın Türkiye'nin sağlık sistemi şu anda yoğun bakımlık ve hastane arıyor. İşte sağlıkta, sağlıkta dönüşüm dediğiniz sağlıkta çöküşe dönmüştür. Sağlıkta çöküşe dönmüştür. Ve bakın sağlıkta devrim dediğiniz nokta nedir? Hekimler kamudan istifa ediyor. Devlet hastanelerinde hekim yok. Yurt dışında hekim gidiyor. Bu mudur devrim dediğiniz? Bu affedersiniz karşı devrim. Böyle bir devrim.
Tamamlayalım lütfen.
Efendim bu dönüşüm programı dediğinizden ne hizmet alan hastalar memnun, ne hizmet veren hekimler memnun. Kim memnun? İşte bakın dört tane patron memnun. Yandaş şirketleriniz memnun burada. Hiç kimse memnun değil. Sağlıkta dönüşüm dediğiniz tamamen sağlıkta çöküş programına dönmüştür. Sağlığı ticari bir zemin haline getirmiştir. Ve vatandaşın almış olduğu sağlık hizmeti üzerinden yandaş şirketlerinize para kazandır noktaya taşımışsınızdır. Ve bunun da en büyük müsebbibi Sağlık Komisyonu Başkanı ve daha önceki dönemde bakan olan Sayın Recep Akdağ'dır. Ve buradan tekrar söylüyorum. Tüm hekim arkadaşların üzerinde vebali vardır. Burada bu şansı değerlendirsin. Hekim arkadaşları başta olmak üzere tüm sağlık çalışanın hakkını teslim etmek Sayın Akdağ'ın en önde gelen görevidir. Saygıyla selamlıyorum yüce heyetinizi.
Sayın Bakan, Sayın Akdağ nasıl sataştı size? Ama bunu açıklamak zorundasınız ya. Bir prosedürü yerine getiriyoruz. Buyurun, iki dakika veriyorum kürsüden size.
Değerli başkanım, kıymetli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi bir örnek üzerinden değerli milletvekili arkadaşımızın sataşmasına çok rahatlıkla cevap verebilirim. Örnek neydi biraz önce? Bir ambulans şoförünün ile ilgili bir husus. Her zaman bir sistemde sıkıntılar, arızalar olabilir. Ama gerçekten arkadaşlar bir meselenin nereden nereye geldiğini görmezsek doğru bir şey yapmış olmayız. Bakınız, iki bin iki yılında ben Sağlık Bakanı olduğum zaman, AK Parti iktidara geldiği zaman acil ambulans sistemindeki ambulans sayısı yalnızca altı yüz on sekiz adetti. Şu anda acil ambulans sayımız beş bin sekiz yüz kırk adettir. Değerli arkadaşlar, bakın ayrıca hepimiz hekimlik yaptık Anadolu'da senelerce. Köylere ambulans gitmezdi. İlçelerin ambulanslarına da ambulans demek falan mümkün değildi. Onlar hastayı taşıyan birer araç mahiyetindeydi. Ve o araçlara da mazotunu siz koymak zorundaydınız. Gece gideceksiniz oradaki sağlık ocağının, çoğu ilçede zaten hastane falan da yoktu. Kapısını çalacaksınız, şoförü bulacaksınız, o şoför mazot koyacaksınız, sizi şehre getirecek. Yani ölmezseniz büyük bir... Şimdi oradan birisi kendince laf atıyor, masal gibi diyor. Herhalde bu laf atan arkadaşlar AK Parti iktidara geldiğinde başka bir ülkede yaşıyorlardı. Hayret ediyorum ben yani. E ben size rakam söylüyorum kardeşim.
Sayın Akdağ, genel kurula, genel kurula hitap edin.
Ben rakamlar, rakamlar yalan söylemez. Ama her sistemde zaman zaman arızalar çıkabilir. Zaten bu kanunların buraya getiriş, getirilişinin sebebi o. Sistemi daha da iyileştir.
altmışa göre yerinizden bir dakika söz vereyim. Açalım.
Sayın <coughs> Bakan, Sayın Başkan, iki bin yirmi yılı sağlık istatistiklerini geçen hafta e, Sağlık Bakanlığı yayınladı. Bakın siz bakan olarak geldiğiniz zaman Türkiye'de kamu hastanesinin sayısı yedi yüz yetmiş dörttü. Şu anda dokuz yüz, yani yüzde on altı artmış on sekiz yılda. Özel hastane sayısı siz göreve geldiğinizde iki yüz yetmiş birmiş, şimdi beş yüz altmış altı olmuş, yüzde yüz on civarında artmış. Yani siz tutmuşsunuz şirketlere sağlığı teslim etmişsiniz. İstatistikler burada. Kamu hizmeti olmaktan çıkmış sağlık. Ne kadar paran varsa o kadar sağlık hizmeti alıyorsun. İşte ambulans da onu gösteriyor zaten. Ambulans hastayı bırakacak. Devlet hastanesi bulamıyor da o yüzden Sağlık Bakanlığı'nın önüne geliyor. Teşekkür ediyorum.
Bu bir sataşma, bu bir sataşma değil Sayın Bakan. Yerinizden, yerinizden, yani arkadaşlar bir heyecanlanmayın, müdahale etmeyin, bir müsaade edin. Biz konuşuyoruz. Yerinizden bir dakika vereyim. Siz de yeni bir sataşmaya o zaman düşündüğünüz şekilde mahal vermeyin. Çünkü bu sataşma diye değerlendirirsek bu müzakereleri yürütemeyiz. Buyurun.
Değerli başkanım, kıymetli milletvekilleri, bakınız. Biz iktidar olduğumuz zaman böyle yatak sayısı, hastane sayısıyla sağlık tam anlatılamaz. Biz iktidar olduğumuz zaman Türkiye'de nitelikli yatak dediğimiz, içinde banyosu, tuvaleti olan oda oranı, yatak oranı sadece yüzde altıydı. Benim çalıştığım hastanede anneler yerlerde mukavvanın üstünde yatıyordu. Yapmayın Allah'ınızı severseniz. Şu anda, şu anda nitelikli yatak sayısı kamuda yüzde seksene ulaştı. Yani hastanelerin iç mekanlarına bakarsanız o günkü hastanelerin kapalı alanlarıyla şimdiki hastanelerin kapalı alanlarını kamu hastanelerinin kıyaslarsanız on katına çıktı. Bu gerçekleri görmek lazım. Teşekkür ediyorum.
Sakin olun arkadaşlar. Sayın Özel. Sayın Özel. Açalım Özel'in mikrofonu.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, şimdi Sayın Bakan tabii çok uzun süre emek verdi. Ona da sahip çıkıyor. Ona bir diyecek bir şeyim yok. Ama şöyle bir şey olmaz. Yani Türkiye yirmi yılda nereden nereye geldi? yirmi yıl önce hangi bilgisayar kullanılıyordu? yirmi yıl önce ne teknoloji vardı? O yirmi yıldan bir yirmi yıl geriye gittiğinizde Türkiye ne haldeydi? Yani zaman treninin içinde yaptığınız yolculuğun ileriye doğru ya da geriye doğru olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama bağıl olarak ileriye giderken sizi esas götürenin zaman treni olduğunu inkar etmeyin. O zaman biz de çıkar deriz ki biz gelmeden önce Kadıköy'de toplu ulaşım faytonlarla sağlanıyordu. Laf mı şimdi bu? O yüzden o zaman treninden istifade edip bizi Türkiye'yi buradan buraya biz getirdik demeyin. yirmi yılda dünyada, Türkiye'de emsalleri de çok ciddi yollar kat etti. Siz olmasaydınız da
Evet, önergeyi, önergeyi <clears throat> Sayın Şahin, böyle bir Sayın Şahin lütfen size sataşmada bulunmadı. Burada birbirimizin bilgilerini kabul ettirmek durumunda değiliz. Sayın Grup Başkan Vekili izah etti. Bu konu kapanmıştır. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan iki Taksim dört bin dört yüz seksen beş esas numara sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci maddesini aşağıdaki şekilde değiştirilmesini teklif ederiz. Madde iki, sekiz altı bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli ve beş bin dört yüz otuz dört sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu'nun ek seksen dördüncü maddesinin birinci fıkrasında yer alan on yedi bin ibaresi yirmi altı bin şeklinde. <clears throat> on üç bin ibaresi yirmi bin şeklinde değiştirilmiş. Birinci fıkraya aşağıdaki cümle eklenmiş ve maddeye aşağıdaki fıkra eklenmiştir. Sağlık Bakanlığı personel dağılım cetvelinde stratejik personel tablosunda tabip ve diş tabipleri dışında kalanlar ile diğer sağlık personel tablosunda yayınlanan sağlık çalışanlarının emeklilik aylıklarına ilave ödeme olarak aylık bin beş yüz Türk lirası ödenir ve bu rakam yılda iki defa emekli aylıkları ile aynı oranda artırılır. Yukarıdaki hükümler beş bin beş yüz on sayılı kanunun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının C bendi kapsamındaki sigortalılarıyla hak sahipleri hakkında ilgisine göre uygulanır. Dursun Ataş Kayseri, Aytun Çıray İzmir, Behiç Çelik Mersin, Enes Kaplan Tekirdağ, Mehmet Mete Çulhaoğlu Adana milletvekilleri.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz Sayın Başkan.
Önerge üzerinde söz isteyen İzmir Milletvekili Sayın Aytun Çıray. Buyurun Sayın Çıray.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, benden önce özellikle muhalefet sözcüleri o kadar iyi hazırlanmışlar ki bugünkü sağlık politikalarını eleştirme konusunda hakikaten söyleyecek çok az laf kaldı. Ee, eminim iki bin iki yılı ile ilgili eleştirileri konusunda Sayın Bakan'ın, e, Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Milletvekili olan müsteşarımız burada olsaydı ona gerekli cevapları verirdi. elli yedinci Hayır hayır o burada, yani burada elli yedinci elli yedinci hükümeti savunmak da bana düşecek çünkü elli yedinci hükümetin başbakan yardımcısı Mesut Yılmaz'ın yanında çalıştığım için. Bir de
Karşılıklı, karşılıklı konuşmayın lütfen, genel kurula hitap edin Sayın Çıray. Buyurun.
bir de arkadaşlar
Sayın Şimşek lütfen.
arkadaşlar size size söylemiyorum arkadaşlar, ne oldu?
Siz genel kurula hitap edin Sayın Çıray, buyurun.
Sayın Bakan, Türkiye'de sizin e, devraldığınız dönemde nüfus altmış beş milyondu. Şimdi seksen beş milyon Türkiye'nin nüfusu. Dolayısıyla yirmi yıldır iktidardasınız. Ve sürekli geçmişte geçmişi kötüleyerek bir meşruiyet arayışı içindesiniz. Geçmişi kötüleyerek meşruiyet arayışı bitti çünkü geçmiş sizsiniz artık. Yani kaçıncı hükümeti kuruyorsunuz? Sizin eleştireceğiniz her hükümet artık kendinizden bir önceki kendi kurduğunuz hükümettir. Şimdi sadece Covid dönemindeki yürü, e, Türkiye'yi yönetme süreci, Covid'i başlı başına bir siyasi ve yönetim fiyaskosuydu biliyorsunuz. Yani Türkiye'de bugün hala Türkiye'de Türk milleti Covid'den ölen hasta sayısını, vatandaş sayısını tam olarak bilmiyor. İstatistiklere de yansımadı. Ve E, aşılama konusundaki tereddütler, aşıların ithali ve Türk Kovak adı, adını verdiğiniz aslında e, Çin'de yapılan aşının aynısı olan bir aşıyı ne yazık ki salgının en sonuna yetiştirebildiniz. Şimdi biz iyi yapılanlara iyi diyoruz, kötü yapılanları eleştiriyoruz ve geçmişten, sürekli geçmişten bir kendimizi meşrulaştırmak için çare aramıyoruz. Ee, bugün sağlık çalışanlarının özlük haklarının düzeltilmesiyle ilgili bir kanunu görüşmek için buradayız. Genel kurula gelen sağlıkla ilgili bazı konularda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi ne yazık ki çektiğiniz kanun teklifinden sonra yine bekleneni vermeyecek şekilde geldi.